Merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Poyraz ve bugün sizlerle şu futbol yani PES 2013 oyunuyla karşınızdayız. Ve ilk önce şu ağırlığı alıyorum ki hem telefonu tutmak zorunda kalmayayım. Hem de şöyle koyalım. Ve evet arkadaşlar, şöyle çevirelim kameramızı. Evet arkadaşlar. Göremiyorsunuz, o zaman ben size yaklaştırayım. İlk önce şunu sizi bir çekmek zorundayım. Şöyle yapalım hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi sizi koyabiliriz. Ama çok parlak. Ya çok parlak. Bu kamera mı parlak gösteriyor yoksa bana mı öyle geliyor ya? Dur şunun şeyini kısacağım arkadaşlar. Heh. Ha, yakınlaştığından oluyor. Çok geri almamız gerek. Galiba. Şöyle yaptığımızda ay yakınlaştırmamız gerekiyormuş. Oldu. Ya her şeyi yapıyorum olmuyor ya. Ama bir videoma başlayamadım ha. Çok sinirlendim ya. Ha, sonunda güzel gösteriyor. Evet. Kup. Şimdi evet arkadaşlar. Bunu umarım Alp Giray izliyordur. Ben Alp Giray'ı seviyorum. Sultan Ayhan İlkokul'da okuyorum. 4. sınıftayım. Daha yeni geçtim yani alışamam. Veliler 2 yaptım. Ve Galatasaray'ı seçiyoruz. Ve yine bu kuleli takımla başlama vuruşu yapıyoruz. Elendirmeni ben bir seçeyim de şunları paramparça edeyim. Evet arkadaşlar. Ve oyunumuzun girişi böyle. İsterseniz geçebilirim. İsterseniz geçmeyin. Ama çoğunuz belki çocuktur. Bu yüzden bazılarınız geçin diyor ama büyükler de izliyorsa o zaman onlar da geçme diyordur. Benim adım Çağan Poyraz.
Antep. Neyse boş ver. Çok gururlu mu konuştum? Bunu yorumlara atabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Oyunumuz başlamak üzere. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Şuraya geçeyim. Bunu kapatalım. Evet arkadaşlar. Nasıl? Öteki ışıkların hepsini kapattım. Bakın. Şuradakileri açtım. Bam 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 bam. <gasps> Oyun başlıyor.
Thoroughly enjoying the atmosphere at Wembley.
Evet.
Well, what a wonderful setting
Yine kendi salaklığımı yaptım. Alpray'ın olduğu yerde Lego yutmuştum. Halen daha tadı ağzımda. Nasıl bir Lego tadıymış o. Tadı yok. Tuzu yok. Ve ilk soğuk buruna kaçmamış, sevindim. Doktora da gitmedik ha. Direkt eve gittik. Yuttum ama mideme gitti. Orada şimdi ben tuvaletimi yapıyorum. Tuvaletimden kaka çıkıyor. O kakalar ne işe yarıyor söyleyeyim mi? O katı malzemeleri atmanıza yarıyor. Yani böyle kötü Lego bile olsa ya da minik bir oyuncak bile olsa ve kağıt bile olsa, ne şey yiyecek olmayan ne varsa onları yiyip şey yanlışlıkla yutuyoruz ya, kaka yapınca onlar çıkıyor içinden. Yani bazıları kusmayla da çıkıyor. Neyse ben arkadaşlar şuralara bir geçeyim. Bak Elendirmen 9 yazıyor üstünde. Bir de Elendirmen ne ya? Bildiğin Minecraft'taki Elendirmen bu. Şey bir çocuk çok kötü söylüyordu. Yanlış söylüyordu. Onun adı aslında Elendirmen. Ha, eskiden ben o çocuğu izliyordum ama ya. Çok popülerdi ama küfür etmesinden artık izlemeyi bıraktım ya. Bir de çok pis konuşuyordu. Ama ben öyle değilim. Bu kanalı daha yeni açıyorum. Ve bu videonun devamı gelemez. Devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu silmem gerekir. Çünkü video hesabıyla uğraşamam. Öyle. Lütfen like atın. Bak bak. Şerefsize bak.
Ya ne yapıyorsun böyle, çalım mı atılır? Baksana adamlar bildiğin çalım attı. Böyle mi olur? Abi ya ne biçim vuruş be ya. Bu şeyler şimdi kalecilikten burada olsaydı iyi olurdu. Evet arkadaşlar. Ben şu mavi yazan kişiyim şu an. Bak bak bak. Arkadaşlar beni takip edin şuradan. Bakın Elendirmen yazıyor. Orada Elendirmen. Bakın şimdi ne yapacağım. Uptis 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 uptis. Foto foto foto. Durdum ya. Bunun efekti yokmuş. Bu yüzden yapamadım. Sadece düşüp kalkabiliyorum. Durun, düşüp kalkma şovu yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi düşme şovuna hoş geldiniz. Uptis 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 uptis. Şuradayım. Neden full yapamıyoruz söyleyeyim mi? Çünkü onların kapması gerek. Bakın. Evet arkadaşlar, düşme şovu. Uptis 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 uptis. Ama kamerada hep kayıyor. Ya benden bu kadar ya. Neyse evet arkadaşlar. Adam bildiğin sumo dövüşçüsü. Neyse arkadaşlar, ben su içip geliyorum hemen. Dur ama yeri bitmedi. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Alpay umarım izliyordur. Seviyorum onu. En iyi arkadaşım. Annemin uykusu geldi diyor.
Quickly here.
Çünkü annemin uykusu geldiğinde yatmak zorundayız. Ve evde sivrisinek olduğu için kapıları da kapatıyoruz. İnternet bağlantılı yeri de kapatıyoruz.
Osoro
Ve kablosu sıkışıyor. Kapının arasından geçirdi o internet bağlantıcısı. Biz orada delik açtırdık.
launches a low cross.
Ona neden sokmadı? Onu anlamadım.
Shooting
Şimdi kapıyı kapattığımızda o kablo hep eziliyor. O yüzden de internet şimdi biz kapıyı kapatmıştık o internetin olduğu yerden.
wants to get forward.
Ne oldu söyleyeyim mi?
Great chance for the counter. Osoro
İnternet öyle ezildiği için kablo PM hatası verdi bize. Televizyon ve geri saramıyorduk.
it on.
Ama kısa süre içinde halloldu. Ve arkadaşlar şu an ben o adamları oynamıyorum.
Rio puts it to the centre.
Mavi üstte Enderman yazan benim.
Got it.
Ha, sonunda geldim. Ay ne uzun yolmuş. Ha, sonunda ya. Şöyle bir rastgele attım ama. Uy, o adamın yardıma ihtiyacı var.
Keeping the run going.
Ay ay.
That's a vital stop. Well, the last line of defence came to the rescue when the lines of football looking too close.
Bir de ben bunun elektrik adamını atabilseydim bu PlayStation'ı kırdırttıktan sonra bol bol size video çekerim.
Good stop. Elderson. Here's Ludoviano.
Sadece para lazım bize. Para ve pul.
30 minutes played.
Para. Sadece para lazım bize.
Plays this forward.
Ve evet arkadaşlar. Burası aslında misafir odamız.
Moving into the box.
Bizim asıl içeri salonumuz küçük. Ve televizyonu büyük. Ben şu an küçük televizyondan oynadığım için. Durun şunu şöyle 4 kişi ileri gitsin diyorum şu an. O 4 kişiyle biz şimdi şey yapacağız.
Hakan Balta.
Onlar lazım bize. Çizgi taktiği yaptık. Bakın aldık topu çizgi taktiği için.
Opportunity to cross. Cross dealt with.
Hadi.
Osoro.
4. Evet artık dörtlü çizgi. Bakın etrafını sardık.
Gets it out.
Ve aldı topu. Ay ben neredeyim? Ay ta sahanın öteki ucundayım. Bunlar da Türkiye diyor.
Rio.
Ben şu an Türkiye'yi oynamıyorum ki.
Good run down the side. Now, what next?
Galatasaray oynuyorum. Bir de bunun milli bölümü de var.
Possibility here for a cross.
Ben milli bölümünü açmadım daha.
Whacks it. And it goes again.
Ve gol! Golü attık arkadaşlar. Golü attık. Golü attık. Golü attık.
1-0.
Attık. Attık.
Neyse evet arkadaşlar, bugün çok güzel yaptık.
Yeah, I thought Bayern Good passes
Sadece bir yere oynayacağım. Çünkü annemin uykusu geldi. Annemin uykusu gelmeseydi iki yarı çekerdim. Ama mecburuz buna. Annemin kurallarını. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Top orada çok fena sekti. Ay şu an 1-0 öndeyiz ya.
So headers underway at 1-0. Well, lift some of the pressure, but they need to maintain their work rate.
Sonunda ya. Bir gol attık be.
It's been very good up to now.
Ha? Ya adamı düşürdüm.
From the pocket with the yellow card
Oo. Sarı kart, aman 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 aman. Dur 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 şunu. Dur dur. Şuraya geçirt. Oyuncu seç. Elendirmeni istemiyorum şu an. Baros'u almam gerek. Tamam, evet arkadaşlar, daha iyi. Neden söyleyeyim mi? Çünkü ondan foul yapsaydım tekrar kırmızı kart yiyecektim.
Marcelo. Skillfully directed header.
Bu yüzden Baros'u seçmek zorunda kaldım.
It's a super ball in.
Baros zaten çok iyi bir oyuncu.
Yeah, the ball in there was simply superb. He won't be too happy that it's gone to waste like that.
Üstünde artık Baros yazıyor. Baros, Baros, Baros. Ya bana attı.
Coutinho. Totti.
Nasıl ya? Bana attığında neden böyle oluyor? Şuraya, şuraya, şuraya atacak. Bakın ben size ne dedim? Şuraya atacak demedim mi? İşte. Ay, hayır. Uy, son anda.
There is the referee's whistle.
Evet arkadaşlar, birinci yarı bittiğine göre artık
And the first half. Well, that was just a fab first half, a real cat and mouse. I just hope it opens up second half.
oyundan çıkabiliriz.
Ready to go for this one.
Ve evet arkadaşlar, bu oyunun CD'si burada. Bu oyunun CD'si böyle. İstiyorsanız alın ama çok pahalı. Ve bunu geri takıyoruz. Ve fişi çekiyoruz ki elektrik tasarrufu yapalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Dur. En gururlu şeyimi yapmadım. Dın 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 dın.